Merhaba, Hasanoğlan'dayız. Hasanoğlan Ankara'ya 40 kilometre. Buranın ne özelliği var da geldik? Tam bundan 79 yıl önce 10 tane köy okulundan toplanmış 266 öğrenci bu havada, bu sıcakta Ankara'da toplanıyorlar ve Hasanoğlan'da bir köy enstitüsü kuruluyor. Türkiye'nin 15. köy enstitüsü. 1941 yılında 266 öğrenci Hasanoğlan'a geliyorlar ve burada camide, okulda kalınacak yer varsa orada ve çadırlarda kalıyorlar. Hem inşaatta çalışıyorlar, hem eğitimleri devam ediyor. Yatakhane, okul binası, öğretmen evi, ahır, kümes, sinema, müzik salonu, açık hava tiyatrosu gibi 43 bina yapıyorlar. Tamamen öğrenciler tarafından ve bunlar 11 okuldan toplanıp gelmişler. Şimdi 5 okuldan öğrenci toplasanız bunların eğitim seviyesi aynı değil diye aynı eğitime sokamazsınız. Aynı sınava sokamazsınız. Okulda öğrendikleri bilgiler, yeterlilikler aynı değil diye aynı işe verip hepsini beraber çalıştıramazsınız. Ama o devirde yapmışlar. Cumhuriyet kurulduğu zaman ülkemizdeki okuryazar oranı %5 ve nüfusun %80'i köylerde yaşıyor. Eğitim için ne yapabiliriz diye Atatürk Amerika'dan bir eğitim profesörünü davet ediyor. Merhaba. Köy Enstitüsü'nün girişi neresi? Köy Enstitüsü.
Köy endüstrisi giriş.
Giriş var değil mi? Teşekkürler. Sağ olun. Amerikalı eğitim profesörünün adı John Dewey. Kırsala eğitim nasıl yayılabilir? Bununla ilgili Atatürk'e rapor sunuyor ve amaç köy enstitülerini kurup orada yetişen çocukları öğretmen olarak geri köylerine yollamak, okulda öğrencileri, ondan sonra da dışarıda da toplumu eğitmelerini sağlamak. Bu Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde toplanan öğrenciler sadece biraz önce saydığım binaları yapmakla kalmamışlar. Aynı zamanda çevreyi yeşillendirmişler.
Su kanalı yapmışlar. Hayvancılık, bağcılık, tarımla uğraşmışlar. Okul binaları tamamlanınca 1942'de öğrenci almaya başlamış okul. 1944'te de ilk mezunlarını vermiş. Enstitü toplam 678 öğretmen, 700 küsür sağlık memuru, 213 yüksek kısım yönetici yetiştirmiş, 102'de geçici kurs mezunu vermiş. Burada ders veren bizim tanıdığımız isimler de var. Ruhi Su, Aşık Veysel, Sabahattin Eyüpoğlu gibi tanınan kişiler de burada ders vermişler. İlk köy enstitüsü Türkiye'de Eskişehir Çifteler'de kurulmuş 1939'da. İsmet İnönü başta, Hasan Ali Yücel Maarif Vekili ve İsmail Hakkı Tonguç öncülüğünde.
İkinci soldan ilerlerseniz oraları gezilebilecek yer.
Anladım, tamam. Teşekkür ederim. Çok geniş bir alanmış. Şuraya da bir şeyler yapmışlar. Önce buraya bakalım. Buralar öğretmen evi herhalde. Evet, öğretmen evleri. Hay maşallah size. Bu bina yenidir. Atölye. Bir de açık hava tiyatrosu yapmışlar. Demir atölyesi. Müze yapılacak yerler.
Hı. Gidiyor bak paytak paytak. Kıç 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 kıç. Kıç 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 kıç. Gel buraya. Kaçtı ağaçların altına. Ahşap atölyesi. O arkada bir şey var mıdır? Amfiteyatro nerede acaba? İşte burası okul binası. Öğün, çalış, güven. Ey maşallah size. Sonra ne olmuş? 100. yıl Atatürk Müzesi olmuş 1981 yılında. Bu da eski bir matbaa makinesi büyük ihtimalle. Leipzig. Evet. Baskı makinesi.
İçeride makinalar, büstler, heykel çalışması bile yapmış. Köyden alıp gelinen gariban çocuklar heykel yapmışlar, sanat yapmışlar. Pulluk. Burası okulun merkezi. Yüksek Köy Enstitüsü. Bakın bir büstleri de burada yaptıkları. Taştan oymuş. Kütüphaneleri. Büstlere bakın. İsmet İnönü'nün büstü. Namık Kemal. Bunların gördüğünüz her şeyi öğrenciler yapmış. Mithat Paşa. Öğretmenler lokali. Barbaros Hayrettin Paşa, Fatih Sultan Mehmet. Çok güzel bir kampüs alanı varmış. Ama sonradan paramparça başka başka şeylere verilmiş. Bunlar da öğretmen evleri herhalde. Şurası semt polikliniğinin arkasında gördüğüm yer biraz önce. Hasanoğlan Köy Enstitüsü geniş bir alana yayılmış. Bu binalar da onlarınmış. Şimdi burada bir Endüstri Meslek Lisesi var, bir İmam Hatip var, bir polis eğitim merkezi var, bir de semt polikliniği var. Bu binalar da semt polikliniğine devredilmiş ama onlar yapmışlar tabii ki. Bugün hava şimdi gölge ama 31 derece. 79 yıl önce memleketin dört bir yanından toplanmış öğrenciler hem eğitimlerini görmüşler hem de inşaatlarda çalışmışlar. Şimdi bizler çocuklarımıza kıyamıyoruz. Okula gidiyor, okula gidiyor diye markete bile yollamıyoruz ama onlar o sıcakta çadırlarda kalıp hem çalışmışlar inşaatta hem de buraları yapmışlar.
Ve bu çevrenin ağaçlandırmasını da onlar yapmış. Yönetim binası, derslikler, öğrenci lokali, resim atölyesi, lojmanlar, spor salonu, yemekhane, yatakhaneler aşağıda. Amfiteyatro, konferans salonu, müze, kütüphane, atölyeler, lojmanlar burada. Biraz önce gördüğümüz yerler lojmanlar, misafirhane, sosyal tesis ve öğretmen lokali. Öğretmen lokali şu camlı yer. Biz amfitiyatroyu görmedik. O da gençlerin herhalde mangal yaptığı yerdi. Teşekkürler.
Ayrımından sağa git.
Tamam, sağ olasın. Biraz önce yavru köpek vardı burada. Kaçtı, saklandı şu çalıların altına Totoş. Çok güzel yürüyordu paytak paytak. Kıç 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 kıç. Ha, şurası tabii ki. Gençleri gördüm, ben çıktım geri gittim. Burası da köy enstitüsü öğrencilerin yaptığı açık hava tiyatrosu. Nasıl güzel yeşillik değil mi? Burası böyle yeşil değildi, onlar yaptılar. Enstitü toplam 678 öğretmen, 774 sağlık memuru, 213 yüksek kısım ve 102 geçici kurs mezunu vermiş. Köy enstitüleri bulundukları yerlerde iş yeri, öğretmen evi, okul, depo, ahır, elektrik santrali, su deposu, balıkhane, yol gibi birçok hizmetler vermişler. Bunları yaparken de eğitimlerine de devam etmişler. Çok geniş bir alan. Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nün alanı acayip büyük. Şimdi içinde birçok yeni tesis olduğu halde daha da çok boş yer var. Ama köy enstitüsü tabii ki bakımı bırakın, koruması bile yok şu anda.
Dayı kamera çekiyor mu? Çekiyor mu? Beni unutma dayı. Beni hep hatırla izlersen.
YouTube'dan izle o zaman.
Dayı var mı kanalın senin?
Tugay Alpat.
Ali yapıyorsun şuraya. Dayı abone ol.
Daha var, ekle.
Videoda çıkmayın dayı var ya. Dislike atarım o videoya.
Tugay Alpat. A-L-P-A-T. Tamam odur.
Tamam buradan birine selam yollayayım dur onu ben.
Yolla. İkiniz de abone olun.
Elektrik çalışanlarına selam yollayayım tabii.
Tamam. Abone ol. Sen de ol.
Tamam abi oluyor.
Hadi.
Dayıcım Erzurum Elektrik çalışanlarına buradan kucak dolu selamlar.
Ertuğrul ne?
Erzurum Elektrik.
Ertuğrul Elektrik. Tamam.
Erzurum.
Telefonlarımız aynıymış. Huawei mi bu? Bende de ondan var. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.